Kaymakam Bey hiçbir yere gelmiyor.
Dayı.
Ben yalnızca vatan evlatlarının dayısıyım sayın savcım. Beni biliyorsunuz. Ya çekip gidersiniz ya da kaymakamı almak için benim cesedimi çiğnersiniz.
Hasan Bey. Fatih Bey. Kendinize gelin. Çatışacak mıyız yani?
Gerekirse evet.
Alalım kaymakam beyi. Devletin savcısına, polisine silah çektiğinizin farkında mısınız?
Sen devletin savcısı mısın? Ben senin kimden emir aldığını çok iyi biliyorum, merak etme.
3 kişisiniz. Sadece 3 kişi. Dayının o meşhur yeğenleri de yok. Ha siz ölümü göze aldık diyorsanız o zaman yapacak bir şey yok.
Biz ölümü her zaman göze alırız sayın savcım. Sayılar bizi bağlamaz. Virankayada 3 kişi, Çin Sarayında 40 kişi. Bir saniyesine bile hükmedemediğimiz şu dünyada fırıldak olmamayı bize çoktan öğrettiler çok şükür.
Bize üç harfli diye boşuna demiyorlar savcı. Çok çağırırsan ensende bitiveririz.
Sen şimdi kalbini yokla bakalım. Abilerin Ankara'da operasyon çekecek diye sen Virankaya'da ölmeye hazır mısın? Savcı Zeki.
Çocuklar indirin silahlarınızı.
Ben burada kardeş kanı dökülmesini istemiyorum. Biz bu işi kan dökülmeden de hallederiz elbet. Hallederiz. Hadi gidiyoruz.
Bugün burada şahsımı değil, onların girmek istediği devletin mahremini korudunuz. Allah sizden razı olsun.
Eyvallah koç yiğitler.
Eyvallah. Eyvallah dayı. Haydi arkadaşlar. Ayrılıyoruz.
Allah senden de razı olsun kaymakamım. Sen neredeysen biz oradayız. Devlet neredeyse millet orada.
Eyvallah dayı. Allah senden de razı olsun.
Eyvallah.